Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi yine en etkili dualardan bir tanesini daha sizlerle kardeşlerim için yayınlıyorum. Evet arkadaşlar, Ya Latif Esma-i Şerif hatmi ile duaların kabulü çok etkili dua tertibi arkadaşlar. Herhangi bir hacetinin olmasını isteyen bir kimse bilhassa rızık, iş, dava, bir hakkın ortaya çıkarılması, evlenmek, hapisten kurtulmak, imtihanda başarılı olmak, kaçan ve terk eden birini döndürmek, her ne hacetin ve sıkıntın, derdin veya zor durumun var ise, evet arkadaşlar, 16.641 defa Ya Latif ismi şerifini geceleyin bir oturuşta ve Allah rızası için 2 rekat namaz kıldıktan sonra 10 salavat, 10 istiğfar, 10 kelime-i tevhid, 10 tekbir, 10 salavat ve 1 Fatiha suresi okuduktan sonra kıbleye dönüp 16.641 defa Ya Latif ismi şerifini okuyup tamamlayan ve buna haftada bir defa olmak üzere 3 hafta devam eden kimseye Cenab-ı Allah mutlak surette muradını, dileğini, hacetini ihsan eder. Bu tertibi yapan kimse muradı oluncaya kadar her gün sabah akşam 1000 defa Ya Latif esmasını ve en azından günde 100 defa aşağıdaki salavatı okumayı terk etmemelidir. Yeter ki istek ve arzuları hakka, şeriata ve kitaba uygun olsun. Ya Latif hatmi yapıldıktan sonra 100 defa aşağıdaki salavat okunur ise dua edenin duası çok makbul olur. Evet, gelelim salavatımıza. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidi ya Resulullah. Huz biyeti kallet hileti edrikni bi lütfike ve keramike ya sahibel lütfü vel ihsan ya rahmeten lil alemin. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.